Toplam yirmi dokuz civarında polisimiz ağır olmayan şekilde yaralanmış. Yine on beş civarında araç ağır tahrip edilmiş.
İşte İnegöl'ü savaş alanına çeviren olayların bilançosu. yirmi dokuzu polis, otuz sekiz yaralı, kırk dört gözaltı.
Kahvehanede başlayan tartışmada beş kişi bıçakla yaralandı ve daha sonra olaylar büyüdü ve akşam saatlerinde Emniyet Müdürlüğü'ne kadar sirayet etti. Ve Emniyet Müdürlüğü'ne Bursa'dan takviye polisler ve panzerler gönderildi. İnegöl Emniyet Müdürlüğü'nde alınan geniş güvenlik önlemleri de dikkat çekiyor. Çünkü kahvehanede beş kişiyi bıçaklayan üç kişi dün akşam gözaltına alınmıştı ve Emniyet Müdürlüğü'ne getirilmişti. Yaklaşık bin kişi o dakikadan itibaren Emniyet Müdürlüğü'nün önünde toplandı. Taş yağmuruna tuttu adeta Emniyet Müdürlüğü'nü. Zanlıların kendilerine verilmesini istiyorlardı ve bu arbedede çevredeki araçlar da zarar gördü.
Karakol, belediye binası ve banka şubelerinin taşlanmasına, araçların yakılmasına kadar varan olaylara karışanlar kameralarla tek tek tespit edildi. yüz altmış iki bin nüfuslu İnegöl'de zanlı avı başladı, şok baskınlar yapıldı. İçlerinden yedisinin olayın planlayıcısı olduğu iddia ediliyor.
Olaya kar- karışanların büyük bir çoğunluğunun da maalesef alkollü ve bilinçsizce yapılan e, eylemler türünden, ne yaptığını, niçin yaptığını bilmeden yapılan eylemler türünden eylem olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Sorumsuz, e, aklı selimden tamamıyla uzak, e, bir yanlış dedikoduyla, şayayla insanların ne yaptığını bilmeden çılgınca yaptıkları bir hareket İnegöl'e, Bursa'ya, ülkemize ciddi bir sıkıntı yaşatmıştır.
Geceden bu yana İnegöl'de olan Bursa Valisi Şahabettin Harput kameraların karşısına geçti, olaylı geceyi anlattı. Alacak verecek tartışmasının bu derece boyut değiştirmesinin nedeni dedikoduydu.
Güneydoğulusu, Doğulusu, İnegöllüsü, Kafkaslısı veya e, Balkan göçmenisi kim olursa olsun bir defa herkes bu olaydan dolayı büyük üzüntü içerisindeler.
Olayların bilançosu ağır oldu. İlçede sabaha kadar temizlik çalışması yapıldı, kırılan camlar takıldı. İnegöllülere göre yaşananlar provokasyondu.
Ama şimdiden sonra huzuru kaçırdılar. Bir şey diyemiyoruz, üzülüyoruz.
Neler yaşadınız gece?
Ya gördüğümüz kadarıyla hiç yaşanmaması gereken şeyler yaşanıldı. Ama bilmiyorum ne olur sonu.
Yani iyi bir şehirdir ama karıştıranlar oluyor işte böyle.
Burada e, Kürdü, Türk'ü, Lazı, Çerkezi yıllardır birlikte hani e, sorunsuz. İnegöl'ün hatta örnek kentlerinden biridir. Hatta Türkiye'nin İnegöl örnek ilçelerinden biridir. Yani böyle şeyler hiç olmazdı.
Yanlış işler, boş işler yani. Türkiye Cumhuriyeti böyle bölünemez yani.
Bizim İnegöl'ümüz gerçekten çok eskilerden, kırk iki yıldır yaşıyoruz burada. Çok daha moderndi. Alafranga yaşıyorduk İnegöl'e, inanır mısınız?
Nasıl efendim?
Gerçekten alafranga derken yabancı müzikler dinlerdik. Ne bileyim Dalidalar, e, e, o, o çağın e, müziklerini dinlerdik.
İnegöl'de dün iki grup arasında başlayan kavga sabah saatlerinde son buldu ancak İnegöl'de gerginlik devam ediyor. Şu anda İnegöl ilçe merkezindeyiz ve polisin aldığı yoğun güvenlik önlemleri dikkat çekiyor.
Evet, hem bugün kameralarımıza yansıyan görüntüler hem Turgut Erat'ın izlenimlerinden de anlaşıldığı gibi İnegöl'de dün akşam bir anlık öfkeyle ortaya çıkan linç psikolojisi yerini sağduyuya bırakmış. İnegöllüler de yaşananlardan son derece rahatsız. Sevgili seyirciler, İnegöl'de patlak veren olaylar başkent Ankara'da da çok yakından takip ediliyor. Ayrıntılar için başkente dönelim. Star Haber ekibinden Lamia Ayhan karşımda. Lamia, İnegöl'de çıkan olaylar Ankara'da nasıl yankı buldu?
Ünal Oymak, İnegöl'de yaşanan olaylara Ankara'nın, hükümetin tepkisi gerçekten çok sert oldu. Ama öncelikle Ankara'daki sıcak bir gelişmeyi aktaralım. Başbakan Erdoğan akşam saatlerinde İçişleri Bakanı Beşir Atalay'la Başbakanlık resmi konutunda bir araya geldi. İnegöl'de yaşanan, İnegöl'de çıkan olaylar değerlendirildi ve bir anlamda ikili bir zirve gerçekleşti ve bu zirve tam bir saat elli dakika sürdü. Ve bu arada İçişleri Bakanı Beşir Atalay da sabah saatlerinde çıkmıştı kameraların karşısına. Bölgede vali, kaymakam, emniyet ve jandarmada görev yapan tüm güvenlik birimlerinin izinlerinin süresiz olarak kaldırıldığını açıkladı İçişleri Bakanı Beşir Atalay. Ve İçişleri Bakanı Beşir Atalay özellikle vurgu yaptı. Hiçbir yerde bu tür istismarlara müsaade etmeyeceğiz. Tepkimiz şiddetli olacak, çok sert olacak dedi. İşte şimdi ekranlarınızda İçişleri Bakanı Beşir Atalay'ın İnegöl'de yaşanan olaylara ilişkin yaptığı o çok sert açıklamalar geliyor.
Hiçbir yerde bu tür istismarlara, bu tür provokasyonlara müsaade etmeyeceğiz. Çok şiddetli gideceğiz üzerine. Özellikle bu halk oylaması sürecinde e, bu tür bazı şeylerin e, olabileceğini tahmin etmek zor değil. Tabii biz de o konular üzerinde hassasız. Gece tabii hem e, buradan biz hem e, e, Bursa valimiz e, ve oradaki arkadaşlarımız kısa sürede müdahil oldular. Tabii üzücü olaylar ama sonunda çözümlenmiş oldu. E, yani bunları siyasi mecraya e, falan tabii e, taşımamak lazım. Birileri belki o yönde bazı e, teşebbüsler içinde bulunuyor olabilir. Bugün sabahleyin hem mülkiye müfettişi hem emniyet e, müfettişi gönderdim e, oraya. Ayrıca e, geniş çaplı bir araştırma ve sebepleri üzerinde bize bir rapor getirsinler diye istihbaratın da içinde olduğu ayrı bir ekip gönderdim. E, böyle şeylere katiyen asla e, müsaade etmeyiz. E, orada yoğun bir çalışma var şu anda. Kimler e, bu tür tahrikleri yaptılar, niçin oluyor, e, bunun detaylarına ineceğiz. Ama şu anda normal her şey. Daha doğrusu sabah e, olmadan her şey normaldi. E, orada araştırma ve e, bu yanlış tutumlar içinde bulunanların e, gözaltına alınması işlemleri e, sürüyor.